Obsesif kompulsif bozukluk, kişinin yaşam kalitesini düşüren ve günlük hayatını ciddi düzeyde kısıtlayan bir kaygı bozukluğudur. Obsesif kompulsif bozukluk, kişileri tekrarlanan düşünce ve davranış döngüsüne hapsederek kısıtlayan bir hastalıktır. Obsesyon, kişinin zihnini meşgul eden, uzaklaştırmak istediği halde başarılı olamadığı, kişiye saçma gelen düşünce, dürtü ya da imgelerdir. Kişide belirgin bir sıkıntı ya da kaygıya yol açarlar. Genelde gerçek yaşam sorunları ile ilgili değillerdir ve kişi bu düşüncelerin kendi zihninin bir ürünü olduğunun farkındadır. Kompulsiyon, obsesyona bir tepki olarak ortaya çıkan ve obsesyonun verdiği sıkıntıyı azaltmak için yapılan tekrarlayıcı davranışlardır. El yıkama, sıralama, kontrol etme gibi. Bu davranışlar sıkıntıyı azaltmak ya da tehlikeyi önlemek için yapılırlar ve obsesyonla anlamlı bir ilişkileri yoktur. İlişkisi olsa da çok aşırıdır. Başlıca obsesif kompulsif bozukluk tipleri, kirlilik bulaşması tipi, kontrol etme, tekrarlama, düzenleme, biriktirme, düşünce olarak sıralanabilir. Obsesif kompulsif bozukluk döngüsü iç ve dış uyaranların etkisiyle başlar. Uyaran etkisi sonucu kişide tehlike algısı oluşur. Bu algı sonrasında kişi kaygı yaşar ve peşi sıra kompulsiyonlar gerçekleşir. Böylece sonuç olarak kişi geçici rahatlama yaşar. Ancak kompulsiyonlar kaçınma amaçlıdır. Dolayısıyla döngü kırılmaz. Sadece bir süreliğine ertelenmiş olur. Günümüzde obsesif kompulsif bozukluğun en yaygın ve etkili tedavisi olan bilişsel davranışçı terapi ile ciddi oranda olumlu sonuçlar elde edilmektedir. Bilişsel kuram, obsesyonların bireyin istenmeyen düşünce, dürtü ve imgelerinin yanlış yorumlanmasından kaynaklandığını ve yanlış yorumlamaya yönelik yanlış müdahalenin sorunun devam etmesine yol açtığını söyler. Terapideki amacımız, kişinin yanlış yorumlamalarını kişinin kendisine fark ettirerek yanlış müdahalelerinin durdurmasını sağlamaktır.
Uygulanan pek çok yöntem ve teknik ile kişiyi hem davranışsal hem düşünsel olarak rahatlatmak hedeftir. Terapi sürecinde danışan aktiftir. Obsesyon ve kompulsiyonları üzerine terapisti ile birlikte zaman zaman davranışlarına, zaman zaman da zihinsel işleyiş biçimleri üzerine çalışmaktadır. Yani sorunun obsesyonun kendisinde değil, kişinin obsesyonla ilgili yorum ve inançlarında olduğunu kavramak önemlidir. Ayrıca kompulsiyon ve kaçınmanın sorunu çözen değil, sorunu devam ettiren faktörler olduğunu kavranması ve buna yönelik davranışsal müdahalenin yapılması da büyük önem taşımaktadır. İşte bu bahsedilenler tam da beni anlatıyor diyorsanız hemen bizi arayın. Unutmayın, alacağınız psikolojik destek hayatınızı kurtarabilir. Hem kendinize hem de sorumlu olduğunuz kişilere ve çevrenize karşı daha iyi bir yaşam için yeni bir adım atın. Tabii ki aklımıza emir komuta edebilmek ve duygularımızdan sıyrılmak bu kadar kolay değildir. İşte biz size kişisel farkındalıklarınızı ortaya koymanız konusunda yardımcı olmaya hazırız. Kendi potansiyelinizi ve içinizdeki gücü fark etmenizi ve geliştirmenizi sağlayarak başarılı ve huzurlu olmanız için önünüzde engel olarak duran ve aslında farkında olup da değiştiremediğiniz şeyleri size gösterip onları aşmanızı sağlayabiliriz. Hemen şimdi bizi arayın. Size destek olacak uzman personel hedeflerinizi ortaya koyup bu hedefler doğrultusunda adım adım ilerlemenizi sağlar. Gerçekleştirmek istediğiniz değişim yolculuğunda kendinize inanmanızı ve motive olmanızı sağlar. Hepsinden önemlisi kendiniz ile ilgili yeni kararlar aldığınız ve değişim yolculuğuna çıktığınız bu dönemde yanınızda güvenebileceğiniz, sizi tam anlamıyla tanıyan ve anlayan, size ayna tutan bir yol arkadaşına sahip olursunuz. Hayatınızda yeni bir pencere aralamak veya farklı bakış açıları kazanmak, içinde bulunduğunuzu düşündüğünüz kısır döngüden kurtulmak istiyorsanız kapımız sizlere sonuna kadar açıktır. yedi gün yirmi dört saat telefonlarınızı bekliyoruz.